Buraya, tamam mı? Daha sonrasında buradan kurşun kalemimle buradan başlayarak yapıyoruz. Şimdi civcivin sayısını bana vermişti yirmi altı diye. Değil mi Asya? yirmi altının beş fazlası deyip horoz demişti. Horozu da buldum. Bir de bir şey daha söylüyor bana. Ne diyor bana? Ee, bir çiftlikte tavukların sayısı ise horozlardan on iki eksik. Horozlardan on iki eksik tavukmuş. Tavuğu nasıl buluruz?
Çıkartır.
Evet, aynen öyle. Peki benden üçünün toplamını istiyor mu? Çiftlikte toplam kaç hayvan vardır diyor. Bir de şimdi ne yapacaksın? O zaman hepsini
Hepsini toplayacağız.
toplayalım.
Otuz, otuz beş,
otuz bir,
yirmi altı, on dokuz.
yirmi altı, on dokuz. Kadir nasıl toplayacağız oğlum?
Yok mu? Evet.
üç ile biri topladın. dört. Üstüne iki ekliyorsun.
Altı,
altının üstüne bir tane daha ekliyorsun.
yedi.
yedi. Bu bulduğumuz yetmiş altı ne peki?
Öğretmenim, öğretmenim.
Söyle.
Çiçekteki toplam hayvan sayısı.
Evet, aynen öyle. Toplam hayvan sayısı diye yazalım. Aynı benim tahtaya yazdığım gibi defterine, kağıdına yazar mısın? Aferin benim kızıma.
İki.
Hı.
On.
Hı hı.
Tamam.
Evet. Aferin. Hı hı. Al. Yok. Vay. Buraya. Otur. Kolu var. Şimdi buradasın. Evet. Evet, bunu da ekle. Birleştir. Bir daha yap. Heh, ne oldu? Burası. Gel birleştir kızım onu.
Denizin derininde yaşlı balık çocukları ve torunlarından on iki binini başına toplamış onlara masal anlatıyordu Burak'cığım. Bir vardı bir yoktu. Bir zamanlar annesiyle bir ırmakta yaşayan küçük bir kara balık vardı. Bu ırmak dağdaki kayalardan doğuyor ve vadinin tabanına doğru akıyordu. Küçük kara balık ile annesinin evi siyah bir taşın ar- arkasıydı. Yosunlar da evin çatısını oluşturuyordu. Evin çatısını ne oluşturuyormuş?
Yosunlar.
Yosunlar. Yavrusunda bir keyifsizlik olduğunu, yakında iyileşeceğini sanıyordu ama kara balığın derdi öyle böyle değildi. Ne bu çocuğun derdi acaba, bu balığın derdi ya? Küçük kara balık bir sabah erkenden daha güneş doğmadan annesini uyandırdı. Anneciğim, seninle biraz konuşmak istiyorum.
Burası ilçemizin aşağı yukarı yirmi kilometre e, uzağında bir köy okulumuz. E, bu okulumuz gibi yine ilçemizde dört tane birleştirilmiş sınıflı köy okulumuz var bizim. Bu okulumuzda da on beş tane öğrencimiz var. Bu on beş tane öğrencimiz e, bir öğretmenimizin rehberliğinde eğitim faaliyetlerine devam ediyor. E, birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta ve dördüncü sınıfta olmak üzere e, bu öğrencilerimiz. Bizim ilçemizde eğitim faaliyetlerine e, sunduğumuz hizmetler, katkılar yine bu okulda da hayat buluyor. E, haliyle e, eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak, öğrencilerimizi geleceğe en iyi şekilde hazırlamak için e, öğretmenimiz burada yoğun bir gayret içinde. E, öğrencilerimizle arasında güzel bir e, frekans oluşturdu ve dolayısıyla e, hem kendisi mutlu hem öğrencilerimiz mutlu. Biz de çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Gayet memnunuz buradaki eğitim faaliyetlerinden. Dediğim gibi e, bizim devletimizin imkanlarını e, ilçemizin en ücra noktalarına kadar ulaştırmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Köy okulumuzda evet tek öğretmenli, birleştirilmiş sınıflı bir okul olmasına rağmen okulumuzun hiçbir eksiği, hiçbir sıkıntısı yok. E, akıllı tahtaya kadar çağın gerektirdiği bütün teknolojik imkanlar bu okulumuzda mevcut. E, evet, gönül ister ki öğrencilerimiz daha kalabalık ortamlarda sosyalleşebilecekleri e, bir e, eğitim ortamında oluşsunlar, buluşsunlar. Ancak e, dediğim gibi köy okullarında bir şekilde canlı tutmak gerekiyor. Bunun sadece eğitimsel boyutu değil, sosyolojik boyutu da var. E, köy okullarını mümkün olduğunca açık tutmaya çalışarak biz köylerimizdeki e, hayatın canlılığını da aynı zamanda korumaya yönelik e, bir çabamız var.
E, bu okulumuz da Tepealan Kırıkbozu İlkokulu. Benim de aslında e, Korgan'da ilk görev yaptığım okul burası. E, bir, bir buçuk yıl kadar bu okulda görev yapmıştım. Benim yaptığım, görev yaptığım dönemde yüzün üzerinde öğrencisi olan bir okulumuzdu burası. Ama yıllara sarı e, işte gerek nüfustaki azalma, gerek göç, e, değişik etkenlerden dolayı şu anda on beş öğrenciye kadar e, mevcudu düşen bir okulumuz. Ama dediğim gibi e, ülkemizin en gelişmiş yerlerindeki eğitim imkanları neyse bu öğrencilerimize de bu imkanlar burada sunuluyor. E, sınıf ortamları gayet nezih, temiz. Devletimizin sunduğu bütün eğitim e, imkanları bu öğrencilerimize yansıtılıyor. Öğretmenimiz de geçen yıl atandı bizim ilçemize. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Aybastı'dan geldi. Aslen Aybastılı, İstanbul'da doğma, büyüme, yetişme. Ama e, mayasında ordululuk e, olduğu için çok kolay da uyum sağlayabildi bu bölgeye. E, velilerimizle diyaloğu çok iyi. Öğrencilerimiz e, çok sevdiler öğretmenimizi. Dolayısıyla yoğun bir gayret içinde burada çocuklarımızı geleceğe hazırlamak için çaba gösteriyoruz. Bu sene ülkemizde e, uygulanan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli sürecimiz de var. Bunu yakından takip ediyorsunuz. Dolayısıyla bu okulda da en güzel bir şekilde bu faaliyetler de devam ediyor. E, dediğim gibi e, şu anda Tepealan Kırıkbozu İlkokulu'nda e, öğrencilerimiz memnun, e, eğitim faaliyetlerine devam ettiriyorlar. E, öğretmenimiz başlarında. E, bu vesileyle ben e, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle de e, başta Arife öğretmenimin nezdinde ilçemizde görev yapan tüm öğretmenlerimizin, artı tüm ülke genelindeki meslektaşlarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepsine sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Bu ülkenin geleceğine insan yetiştiriyoruz. Sorumluluğumuz, yükümüz ağır. Bunun bilincindeyiz. Haliyle e, öğretmenlik mesleğinin de e, toplumda saygınlığının, e, işte e, peygamberlik mesleği, kutsal meslek diyoruz biz bir mesleğe. Sadece şeklen biz meslek icra etmiyoruz. Gönüllere dokunuyoruz. Bu ülkenin geleceğine insan yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle de vefakar, cefakar öğretmenlerimizin gününü kutluyorum. Ee, rahmete ulaşan öğretmenlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, hayatta olanlara da sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum.
Geçen sene bu okula atandım. Ee, birleştirilmiş bir sınıf dediğiniz gibi on beş öğrencim var. Sobayla ısınıyoruz. Tek öğretmenim burada. Ee, geçen sene buraya geldiğimde ilk yani şaşırmıştım. Nasıl olacak, nasıl bir düzen vereceğim. Ondan sonra tek başımayım, sobayla ısınıyorum. Ee, zorlu şartları vardı, gerçekten zorlu şartlar vardı. Ee, ama bu işi sevdiğim için daha sonrasında çocukların masumiyeti gözlerinde parlıyordu zaten. Onlara baktıkça buraya daha çok adapte olmaya başladım. Daha sonrasında okulda gerekli çalışmalarımızı yaptık. Sınıfta yine ders planlarımızı ona göre ayarlamaya çalıştık, çocukların seviyesine göre. Daha sonrasında sadece akademik olarak değil, sosyalleşmeleri açısından da çocukların elimizden gel- geldiğince çalışmalar yapmaya çalıştık. İlk başta kütüphanemizi yeniledik. Daha sonrasında atölye, oyun odasıydı geçen sene. Ee, Masalarımız, akıl zeka oyunlarımız vardı. Bu sene onu biraz daha geliştirelim dedik. Atölyeler oluşturduk. Ahşap boyama, daha sonrasında akıl zeka oyunları, müzik atölyesi, örgü örme, takı tasarım, resim gibi atölyelerimiz mevcut. Çocuklar çünkü kışın dışarıya çıkamıyorlar. Buranın e, soğuğu bayağı çetin geçiyor kışı. Bundan dolayı hani sınıf içerisinde, okul içerisinde ne kadar zamanı verimli geçirebilir, ge- geçirebiliriz diye düşündüm ve bu şekilde çalışmalar yapalım dedik. Daha sonrasında gerekli çatı olsun, boya olsun, yani Milli Eğitim Müdürüm benim en büyük destekçim. Onun sayesinde aslında buraya çok kolay adapte olabildim. Çevrem, ailem, arkadaşlarım, herkes İstanbul'da. Ben buraya ilk zamanlarda çok zorlandım ama yani bu yalnızlığı çocuklarla giderdim, öyle diyebilirim. Bütün odam okulum oldu. Okula daha yeni ne yapabiliriz? Daha sonrasında çocuklara daha farklı etkinlikler neler üretebiliriz diye sürekli buydu benim odam. Zaten o yalnızlığı o şekilde atabildim. Ee, onlara yeri geldiğinde dediğiniz gibi abla, ondan sonra anne, baba, bu şekilde oluyoruz.
Evet, şimdi, şimdi bu iki taşı olacak. Bu iki taşı olacak. Yaşadığım yer. Tüm insanların yaşadığı yer.
Ya.
Ben kendim yapabiliyorum.
Öğretmenim kolyeleri de bileklikleri,
Çevir, çevir, çevir.
Ben kendim yapabiliyorum.
öğretmenim bileklikleri de gösterin haberde.
Evet, bak. Seninle arkadaş olmak istiyorum ben. Senin adın neydi? Hamidettin mi? <laughs> Hamidettin diye isim mi olurmuş ya? <laughs> Benim de adım Zekeriya. Tanıştığıma memnun oldum. Elini getirsene, ellerimizi sıkıştıralım. Elleri, elleri, elleri.
Açılmış.
Aferin, aferin sana. Benim o, beyaz o. Aferin benim oğluma.
Do, si, do, la, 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 si, do, la, la, sol, sol. La, sol, la, sol, fa, mi,
Öğretmenim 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 ben yapalım mı?
Ver.
Ben kenarına sürdüm.
Hayır, bir tane, herkes bir tane yapıyor, tutuyor.
Öğretmenim iki kenarına mı da mı süreceğiz?
Evet.
Kenarlarına da süreceğiz.
Bas, biraz daha sür ama bak sonra malzemeden kaçıyorsunuz, evimiz yıkılır ha.
Al demeyeceğiz. Alabilir miyim? Ne olur? Bir tane, herkes bir tane alır. Öğretmenim bunu.
Teşekkür ederim. <laughs>